Hmm, ormanda yürüyüş yapıyorduk değil mi? Evet. Neyse. Ben birazcık çaydan içeceğim. Azıcık ben şurada çiçekleri koklayabilir miyim ablacığım? Evet de. Ben azıcık yürüyüş yapacağım. Hivi. Oo, bu topta oynarım. Kardeşimin topu bak. Hey, çok eğlenceli. Whee! Ben azıcık şurada azıcık dinleneceğim. Saklambaç oynayacağım. Hadi kocaya biz gidip, gidip azıcık ormanda yürüyüş yaparım. Biz birazcık saklambaç oynayacağız. Ben de çiçeklerde pasta yerim. Ay pastacığımı keseyim. Hı? Çıtım neredeydi? Heh. Hmm. Çok lezzetli. Ay, ay, şurada çiçek kalmış. Ben birazcık koca olmasın. Hadi kalk. Hadi Maşa biz saklambaç oynayalım. Ben şu topu sayıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ay, nereye saklayacağım? Ha, şurayı saklanayım. İyi, burada da görünüyorum. Ha. Hmm, nerede bu küçük maşa? Bu maşa o zaman? Ben biliyorum ki, ben biliyorum ki. Ay sakın maşa söyleme, sus. <laughs> Buldum, buldum. Sobe, sobe. Oh. Tamam işte. Maşa öyle demeseydi ben asla sesimi çıkarmayacaktım. Neyse kardeşim. Sen onu başla. Hadi gel biz gidip ormanda yürüyüş yaptık. Bir, şu arabada yapalım. Tamam. Bir, iki. Kardeşim çok güzel bir fikrim var. Maşayı korkutalım. Nasıl korkutalım? Şimdi biz şuraya saklanıp hav hav diyeceğiz. Tamam. Ben de ne? Hav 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 hav. Ha, Ablacığım siz yokken ha, kurtlar geldi. Hmm, dur bir bakayım. Neredeymiş kurtlar? Ben dedi işte. Ben de korktum. Hmm, neyse. Sen orada dur kardeşim. Ben ormanda tekrar yürüyüş yapacağım. Yürüyüş orada olduklarından eminim. Şöyle bir pastamı yiyeyim. Hav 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 hav. Ah, bu da ne? Ablam yok, ben burada yani severdim. Abla. Abla siz yokken kurtlar vardı. Kurt, kurtlar mı? Ama kurtlar yok ki Maşacığım. Nasıl olabilir ki? Dur bir ben bakayım. Hmm, neredeymiş bu kurtlar? Aslında ne kurtları? Ha, yoksa Maşa'yı siz mi korkuttunuz? Evet ama bilerek korkutmadık. O bizim oyunumuza karıştı. Neyse tekrar siz oynayın. Maşa da pastasını yesin. Oh, eminim oldu olduklarını. Neyse biz oyunumuzu oynayalım. Ben sayıyorum. Ama şu topa sayıyorum. Tamam kardeşim. Bir, iki, üç, dört, beş. Ay nereye saklayacağım şu, şu arabamızı oraya. Ha, gördüm sen gel. Gördüm seni. Hmm, nerede bu küçük maşa o zaman? Bu meyve suyunun arkasında mı? Hmm, burada yok. He, ben biliyorum ki, ben biliyorum ki. Aa, maşa sakın söyleme söz. <laughs> Geldim, geldim. Sobe, sobe, sobe. Of, saymıyorum işte, saymıyorum. Maşa öyle demeseydi ben asla sesimi çıkartmayacaktım. Neyse kardeşim, sen onu boş ver. Hav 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 hav. Ne? Tamam. Neyse biz burada. Aa bak topumuz buradaymış. Tamam. Neyse biz azıcık şurada pikniğimizi yapalım. Maşa da pastasını yesin. Dur ben Maşa'ya birazcık çay götüreyim. Tamam tamam götür. Hmm, şöyle çayımızı demleyelim. Ah. Maşa senin için çay getirdik. Hmm, çok güzelmiş. Hmm, çok güzel. Neyse biz de pikniğimizi yapalım. Ben şuradaki karpuzu yiyeceğim. Ben de şuradaki pembe çileği yiyeceğim.
Azıcık muz. Hey, bana da bırak muz. Ar ar. Azıcık şeker ye kardeşim. Neyse ben de bu da bittiğimi yapayım. Hmm. Bıçağımla böyle. Ama kalkıp böyle kısarım. Hmm. Şurada, şurada kalsın. Hmm. Am. Neyse. Nerede kalmıştık? Sonra da dedim ki bir baktım canım sıkılmış. Gittim evde. Ay, abla nerede kaldı? Neredeyse akşam olmak üzere. Neyse ben kendime meyve suyu dolduracağım. Meyve suyumuzu açalım. İşte oldu. Al bakalım sen, sen de iç. Neyse. Sonra dedim ki, o dedi ki miyav. Sonra dedi ki hav hav. <laughs> Çok güzel gidiyorum değil mi? Sonra hadi kamyonetimize binip gidelim abla. Neden? Bizim canımız sıkıldı. Hı, tamam. Her şeyimizi toplayalım.